Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Risale-i Nur külliyatından Sözler Mecmuası 13. söz Hüve nüktesi Bismihi Subhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Çok aziz ve sıddık kardeşlerim. Kardeşlerim, la ilahe illahu ve kul huvallah'taki hu lafzında yalnız maddi cihette bir seyahati hayaliye-i fikriyede hava sayfasının mütalasıyla ani bir surette görünen bir zarif nükte-i tevhidde meslek-i imaniyenin hadsiz derece kolay ve vücub derecesinde suhuletli bulunmasını ve şirk ve dalaletin mesleğinde hadsiz derecede müşkilatlı, mümteni, binler muhal bulunduğunu müşahede ettim. Gayet kısa bir işaretle o geniş ve uzun nükteyi beyan edeceğim. Evet, nasıl ki bir avuç toprak yüzer çiçeklere nöbetle saksılık eden kabında eğer tabiata, esbaba havale edilse lazım gelir ki ya o kapta küçük mikyasta yüzer belki çiçekler adedince manevi makineler, fabrikalar bulunsun veyahut o parçacık topraktaki her bir zerre bütün o ayrı ayrı çiçekleri muhtelif hasiyetleriyle ve hayattar cihazatıyla yapmalarını bilsin. Adeta bir ilah gibi hadsiz ilmi ve nihayetsiz iktidarı bulunsun. Aynen öyle de emir ve iradenin bir arşı olan havanın, rüzgarın her bir parçası ve bir nefes ve tırnak kadar olan hu lafzındaki havada küçücük mikyasta bütün dünyada mevcut telefonların, telgrafların, radyoların, Emir ve iradenin bir arşı olan havanın, rüzgarın her bir parçası ve bir nefes ve tırnak kadar olan hu lafzındaki havada küçücük mikyasta bütün dünyada mevcut telefonların, telgrafların, radyoların ve hassiz ve muhtelif konuşmaların merkezleri, santralleri, ahize ve nakileleri bulunsun. Ve o hassiz işleri beraber ve bir anda yapabilsin. Veyahut o hudaki havanın, belki unsur havanın her bir parçasının her bir zerresi bütün telefoncular ve ayrı ayrı umum telgrafçılar ve radyo ile konuşanlar kadar manevi şahsiyetleri ve kabiliyetleri bulunsun. Ve onların umum dillerini bilsin ve aynı zamanda başka yerlere de, başka zerrelere de bildirsin, neşretsin. Çünkü bilfiil o vaziyet kısmen görünüyor. Ve havanın bütün eczasında o kabiliyet var. İşte ehli küfrün ve tabiyyun ve maddiyunların mesleklerinde değil bir muhal, belki zerreler adedince muhaller ve imtinalar ve müşkilatlar aşikare görünüyor. Eğer Sani Zülcelal'e verilse, hava bütün zerratıyla onun emerber neferi olur. Bir tek zerrenin muntazam bir tek vazifesi kadar kolayca hassiz külli vazifelerini Halık'ının izniyle ve kuvvetiyle ve Halık'a intisap ve istinat ile ve Sani'nin cilve-i kudretiyle ve bir anda şimşek süratinde ve hu telaffuzu ve havanın temevvücü suhuletinde yapar. Yani kalem-i kudretin hassiz ve harika ve muntazam yazılarına bir sayfa olur. Ve zerreleri o kalemin uçları ve zerrelerin vazifeleri dahi kalem-i kaderin noktaları bulunur. Bir tek zerrenin hareketi derecesinde kolay çalışır. İşte ben La ilahe illahu ve Kul huvallah'daki Ki hareketi fikriye ile seyahatimde hava alemini temaşa ve o unsurun sayfasını mütalaa ederken bu mücmel hakikati tam vazıh ve mufassal aynel yakin müşahede ettim. Ve hu'nun lafzında, havasında böyle parlak bir bürhan ve bir lem'ai vahdaniyet bulunduğunu ve hu'nun lafzında, havasında böyle parlak bir bürhan ve bir lem'ai vahdaniyet bulunduğu gibi manasında ve işaretinde gayet nurani bir cilve-i ehadiyet ve çok kuvvetli bir hüccet-i tevhid ve hu zamirinin mutlak ve müphem işareti hangi zata bakıyor? İşaretine bir karine-i taayyün o hüccette bulunması içindir ki hem Kur'an-ı Mucizül Beyan hem ehli zikir makam-ı tevhidde bu kutsi kelimeyi çok tekrar ederler diye ilmel yakin ile bildim. Evet, mesela bir nokta beyaz kağıtta 2-3 nokta konulsa karıştığı. Bir nokta beyaz kağıtta 2-3 nokta konulsa karıştığı. Ve bir adam muhtelif çok vazifeleri beraber yapmasıyla şaşıracağı ve bir küçük zihayata çok yükler yüklenmesiyle altında ezildiği ve bir lisan ve bir kulak aynı anda müteaddit kelimelerin beraber çıkması ve girmesi intizamını bozup karışacağı halde aynel yakin gördüm ki Huve'nin anahtarıyla ve pusulasıyla fikren seyahat ettiğim hava unsurunda her bir parçası, hatta her bir zerresi içine muhtelif binler noktalar, harfler, kelimeler konulduğu veya konulabileceği halde karışmadığını ve intizamını bozmadığını, hem ayrı ayrı pek çok vazifeler yaptığı halde hiç şaşırmadan yapıldığını ve o parçaya ve zerreye pek çok ağır yükler yüklendiği halde hiç zaaf göstermeyerek, geri kalmayarak intizamla taşıdığını.
Hem binler ayrı ayrı kelime, ayrı ayrı tarzda, manada o küçücük kulak ve lisanlara kemal-i intizamla gelip çıkıp hiç karışmayarak, bozulmayarak o küçücük kulaklara girip o gayet incecik lisanlardan çıktığı ve o her zerre ve her parçacık bu acip vazifeleri görmekle beraber kemal-i serbestiyetle, cezbedarane, hal diliyle ve mezkür hakikatin şehadeti ve lisanıyla La ilahe illahu ve kul huvallahu ahad deyip gezer ve fırtınaların ve şimşek ve berk ve gök gürültüsü gibi havayı çarpıştırıcı dalgalar içerisinde intizamını ve vazifelerini hiç bozmuyor ve şaşırmıyor ve bir iş diğer bir işe mani olmuyor. Ben aynel yakin müşahede ettim. Demek ya her bir zerre ve her bir parça havada nihayetsiz bir hikmet ve nihayetsiz bir ilmi, iradesi ve nihayetsiz bir kuvveti, kudreti ve bütün zerrata hakim-i mutlak bir hassaları bulunmak lazımdır ki bu işlere medar olabilsin. Bu ise zerreler adedince muhal ve batıldır. Hiçbir şeytan dahi bunu hatıra getiremez. Öyleyse bu sayfa-i hava hakkal yakin, aynel yakin, ilmel yakin derecesinde bedahetle Sani Zülcelal'in hadsiz gayrimütenahi ilmi ve hikmetle çalıştırdığı kalem-i kudret ve kaderin mütebeddil sayfası ve bir levh-i mahfuzun alem-i tegayyürde ve mütebeddil şuunatında bir levh-i mahv ispat namında yazar bozar tahtası hükmündedir. İşte hava unsuru yalnız nakli asvat vazifesinde mezkür cilve-i vahdaniyeti ve mezkür acayibi gösterdiği hava unsuru yalnız nakli asvat vazifesinde mezkür cilve-i vahdaniyeti ve mezkür acayibi gösterdiği ve dalaletin hadsiz muhaliyetini izhar ettiği gibi unsur havanın sair ehemmiyetli vazifelerinden biri de elektrik, cazibe, dafia, ziya gibi sair letaifin naklinde şaşırmadan, muntazaman asvat vazifesindeki vazifeyi Unsur-u havanın sair ehemmiyetli vazifelerinden biri de elektrik, cazibe, dafia, ziya gibi sair letaifin naklinde şaşırmadan, muntazaman, asvat naklindeki vazifeyi gördüğü aynı zamanda, bu vazifeleri dahi gördüğü aynı zamanında, bütün nebatat ve hayvanata teneffüs ve telkih gibi hayata lüzumu bulunan levazımatı kemal-i intizamla yetiştiriyor. Emir ve irade-i ilahiyenin bir arşı olduğunu kat'i bir surette ispat ediyor. Ve serseri tesadüf ve kör kuvvet ve sağır tabiat ve karışık hedefsiz esbab ve aciz, camit, cahil maddeler ve serseri tesadüf ve kör kuvvet ve sağır tabiat ve karışık hedefsiz esbab ve aciz, camit, cahil maddeler. Bu sayfa-i havaiyenin kitabetine, bu sayfa-i havaiyenin kitabetine ve vazifelerine karışması hiçbir cihetle ihtimal ve imkanı bulunmadığını aynel yakin derecesinde ispat ettiğini kat'i kanaat getirdim. Ve her bir zerre ve her bir parça lisan-ı hal ile La ilahe illahu ve kul huvallahu ahad dediklerini bildim ve bu huve anahtarıyla havanın maddi cihetindeki bu acayibi gördüğüm gibi hava unsuru da bir hu olarak alem-i misal ve alem-i manaya bir anahtar oldu. Gördüm ki alem-i misal nihayetsiz fotoğraflar ve her bir fotoğraf hadsiz hadisat-ı dünyeviyeyi aynı zamanda hiç karıştırmayarak alıyor. Gördüm ki alem-i misal nihayetsiz fotoğraflar ve her bir fotoğraf hadsiz hadisat-ı dünyeviyeyi aynı zamanda hiç karıştırmayarak alıyor. Binler dünya kadar büyük ve geniş bir sinemayı uhreviye ve faniyatın fani ve zail hallerini ve vaziyetlerini ve geçici hayatlarının meyvelerini sermedi temaşagahlarda ve cennette.
Saadet-i ebediye ashablarına da dünya maceralarını ve eski hatıratlarını levhalarıyla gözlerine göstermek için pek büyük bir fotoğraf makinesi olarak bildim. Hem levh-i mahfuzun hem alem-i misalin iki hücceti ve iki küçücük numunesi ve iki noktası insanın başında olan kuvve-i hafıza ve kuvve-i hayaliye. Hem levh-i mahfuzun hem alem-i misalin iki hücceti ve iki küçücük numunesi ve iki noktası insanın başında olan kuvve-i hafıza ve kuvve-i hayaliye mercimek küçüklüğündeyken hiç karıştırmayarak kemal intizamla içlerinde bir büyük kütüphane kadar malumatın yazılması kat'i ispat eder ki o iki kuvvenin numune-i ekber ve azamları olan alem-i misal hava ve su unsurlarının, hususan nutfelerin suyu ve toprak unsurunun pek fevkinde daha ziyade hikmet ve irade ile ve kalemi kader ve kudretle yazıldıklarını ve hiçbir cihetle tesadüf ve kör kuvvetin ve sağır tabiatın ve camit hedefsiz esbabın karışması 100 derece muhal ve hiçbir vecih ile mümkün olmadığını, hususan nutfelerin suyu ve toprak unsurunun pek fevkinde daha ziyade hikmet ve irade ile ve kalemi kader ve kudretle yazıldıklarını hiçbir cihetle ve hiçbir cihetle serseri tesadüf ve kör kuvvetin ve sağır tabiatın ve camit hedefsiz esbabın karışması 100 derece muhal ve hiçbir vecihle mümkün olmadığını Hakim-i Zülcelal'in kalemi kader ve hikmetinin sayfası olduğu ilmel yakin ile kat'i bilindi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.